Talebelere yardım edin. O talebeler ki sizin kardeşiniz, arkadaşınız, çocuklarınızdır. Onlara infakta acele edin. Mahmud Efendi Hazretleri, Çınaraltı Derneği olarak yeni tedrisat yılına Bismillah diyerek yeni bir döneme başlamış bulunuyoruz. Hafızlarımızın ve talebelerimizin ilim yolundaki tüm ihtiyaçlarını sizlerin destekleriyle karşılıyoruz. Günde 3 öğün sıcak yemeklerinden elektrik, su ve doğalgaz giderlerine, yazın serin ve ferah, kışınsa sıcak ve huzurlu bir ortamda eğitim görebilmeleri için bütün gayreti gösteriyoruz. Her bir desteğiniz onların yüzlerinde tebessüm, gönüllerinde sevinç, dillerinde dua oluyor. Siz de bir hafızın ya da talebenin aylık bursunu üstlenebilir veya sadaka ve zekat gibi bağışlarınızla onların tüm ihtiyaçlarına ortak olabilirsiniz. Unutmayın, bugün verdiğiniz destek yarının alimlerini yetiştiriyor, amel defterinize sadaka-i cariye olarak yazılıyor. Allah Celle Celaluhu şimdiden hepinizden razı olsun inşallah.